Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber YouTube izlenme hilesi part üç. Ama arkadaşlar bu hile demek çok doğru olmaz arkadaşlar. Çünkü herkes birbirini takip ediyor burada. Sonra abone hilesi, izlenme hilesi. Bu uygulama arkadaşlar Sub dört Sub. Arkadaşlar bu uygulamayı indireceksiniz. Arkadaşlar bu uygulamayı indirdikten sonra e, aynen, Sub dört Sub'u indirdikten sonra açıyoruz arkadaşlar. Sizin burada hesap hesabınızın hangi e, Google hesabınızı isteyecek. Siz e-postanız hangisi onu tıklayacaksınız. Ben önceden giriş yaptığım için arkadaşlar. Bakın burada sonra arkadaşlar bekliyoruz. Bakın buradan izleyebiliyorsunuz. Burada izleyenler çok az veriyor arkadaşlar. Ben en çok tavsiye ettiklerim buradan like'a gelip like'a basınca daha çok izlen e, daha çok şey veriyor size. Bir de buradan e, subscribe işte neyse arkadaşlar tam telaffuz edemiyorum. Bir de e, almak için mesela görüntülenme arkadaşlar. Bakın e, ben görüntülenme almışım arkadaşlar videoma. Hep mesela e, on tane almışım arkadaşlar. yirmi tane vermiş gördüğünüz gibi arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Mesela arkadaşlar on sekiz tane al, e, on tane almışım arkadaşlar. on sekiz tane vermiş. elli tane almışım arkadaşlar. altmış iki tane görüntülem gelmiş. Yani hep fazla fazla. Bunu nasıl mı alacağız arkadaşlar? Artıya basıyoruz buradan. E, bakın. Company'den arkadaşlar artıya basıyoruz. Like alacaksınız. Buna tıklıyorsunuz arkadaşlar. Video seçiyorsunuz. Mesela bu videoya mesela e, bunu arkadaşlar e, en düşüğü otuza getirelim. Mesela on like arkadaşlar bin üç yüzmüş. Bir video uzun video gelirse altı yüz kırk veriyor bir videodan arkadaşlar size. Ama ben izlenme alıyorum mesela şu anlık. İzlenme aldım ya diyelim bu videoma. Hatta dur bu videoma diyelim aldım ya arkadaşlar. Şunu kapatalım. Ee, şu arkadaşlar şunu on yapıyorum. Mesela on izlenme alacaksam on. elli ne kadarsa mesela arkadaşlar üç yüz elli izlenme. Bunu kırk beşe getir arkadaşlar. on beş bin. Ama arkadaşlar mesela ben hep böyle oluyor. Ya elli alıyorum ya on alıyorum. elli arkadaşlar. iki bin iki yüz elli arkadaşlar. Bunu da yapmak arkadaşlar çok kısa yani. Bir on beş yirmi dakikada yapabiliyorsunuz. Bir de arkadaşlar şey var. on izlenme daha dört yüz elli arkadaşlar gördüğünüz gibi. Bunu yaptıktan sonra burada done'ye basıyorsunuz arkadaşlar. Coins geliyor. Şu an bende coin olmadığı için. Bir de arkadaşlar onu göstereyim. Ben bugün bir tane videomda denemek amaçlı hile yapmıştım arkadaşlar. YouTube Studio'dan girip göstereyim. Bakın arkadaşlar son yüklenen videonun performansı arkadaşlar. yetmiş yedi görüntülenme olmuş arkadaşlar. Ortalama izlenme süresi otuz altı. İzlenme süresi dakika kırk altı dakika izlenmiş arkadaşlar. Gördüğünüz gibi yetmiş yedi toplam yüz yirmi yedi izlenme arkadaşlar burada.
yüz yirmi yedi izlenme gelmiş arkadaşlar ve ben bu videoyu daha dün attım yani. Bakın on bir saat elli dört dakika önce, daha dün bile değil yani arkadaşlar. yirmi dört saat bile geçmemiş. Videomuz bu kadardı arkadaşlar. Videoyu beğendiyseniz like atıp yorum yapmayı unutmayın arkadaşlar. Bugünlük benden bu kadar.